Karaçam. Bu karaçam. Sarıçam. Karaçam, sarıçam. Hmm, doğa yemyeşil olmuş. Çok yağmur yağınca efsane şekilde otlar. Böğürtleyen, böğürtleyenler, çilekler artık yiyeceğiz inşallah. Kendiliğinden erik bitmiş dağda. Bak, baksana, al erik. Al erik bitmiş dağda kendiliğinden. Çekirdeğini kuşlar mı getirdi? İnsanlar mı getirdi? Böyle ama keneler çıkmış, dikkat etmek lazım. Karga mı ötüyor? Çeşitli otlar var, değişik değişik. Böyle oksijen bolluğu içinde. Bak küçük küçük dağ kirazları var. Küçük küçük. Ufak ufak. Kendiliğinden ceviz bitmiş. Büyümüş. Bu sene kış burunlar da çok. Kış burunlar da çok olunca kış çok olurmuş diyorlar.
Ağaç köküne bak, aynı yılan gibi böyle. Valla yılan sandım. Öyle. Bak mesela şurada bir bitki var. Böyle koparıldığı zaman bak sütü çıkıyor. Sütü çıkıyor bu şekilde. Bak böyle sütü çıkıyor. Bak süt akıyor böyle. Enteresan bir şey gerçekten. Şu bitkinin mesela koparıldığı zaman bir süt gibi bir şey çıkıyor. Niye, nese faydası vardır bilmiyorum. Neye faydası vardır? Efendim herkese iyi bayramlar diliyorum. Doğada benimle gezdiniz, geziyorsunuz. Seyredene de seyretmeyene de çok teşekkür ediyorum.